Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik Haykırdı Ak Tolgalı Beylerbeyi İlerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle Şimşek gibi atıldık bir semte koldan, Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla Yerden yedi katarşı kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, Hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Yahya Kemal Beyatlı Evet arkadaşlar.